Merhabalar sevgili öğrenciler. 2021-2022 eğitim öğretim yılı 2. dönem 1. yazılı sorularıyla çözümlerle devam ediyoruz. Bugünkü yazılımız fenusbilim.com sitesinden alınmış öğretmenlere özel bir yazılı. Sevgili öğrenciler, 20 tane test sorumuz var ve genellikle son üniteler ağırlıklı ama başlangıçta 1. ve 2. ünitelerden de sorularımız var. Onları da çözeceğiz. Hem konu tekrar yapmış olacağız hem de yazılılarımızı görmüş olacaksınız sevgili öğrenciler. Öncelikle kanalımıza abone olmayı unutmayın sevgili çocuklar. Hepinize başarılar diliyorum. Hemen yazılı çözümümüze başlıyoruz hızlı bir şekilde ve zaman kaybetmiyoruz. Bakalım ne kadar hızlı bir sürede çözeceğiz. Şu anda 41. saniyedeyiz. Başladık. Buna göre 1, 2, 3, 4 ile verilen bilgilerin iklim ve hava olaylarıyla eşleştirilmesi aşağıdakinin hangisine doğru verilmiştir diyor. İklim ve hava olayları ile ilgili 1. Kesin sonuçlardır. İklim tahmini sonuçlardır. Hava olayları günün belli saatlerinde yapılan gözlem sonuçlarının yorumlanmasıdır. Sevgili öğrenciler, hava olayları oldukça geniş bir bölge dediği için, uzun yıllar dediği için bu da nedir? İklimdir. Hangisinde doğru verilmiştir diyor. 1 ve 4 iklim, 1 ve 4'ün iklim olduğu, 2 ve 3'ün hava olayları olduğu şıkkımız Bursa şıkkı. Hemen 3. soruyla devam ediyoruz. Sevgili çocuklar, dünyanın 1, 2, 3 özelliklerinden hangileri mevsimlerin oluşumunda etkilidir? Kendi ekseni etrafında dönmesi gece ve gündüz oluşumunda etkilidir. Yüzeyine düşen ışıktan kaynaklı enerji miktarının fazla olması mevsimleri oluşumunda etkilidir. 3. Dönme ekseni ile dolanma düzlemi arasındaki açının farkının olması, yani eksen eğikliğinden bahsediyor. Bu da etkilidir sevgili gençler ve cevabımız C şıkkı olur. Dördüncü sorumuzla devam ediyoruz. Boyutları ABC olan kibrit kutusu şekildeki gibi masa üstündeki masada oluşan basınç 2P'dir. Boyutları verilmiş A büyük B büyük C, yani A ve B yüzeyinin oluşturduğu taralı bölgenin yüzey alanı en fazladır. Bunu bilerek sorumuzu çözmeliyiz. Kutunun boyutları arasında büyüklük ilişkisi A büyük B olduğuna göre kutu boyalı yüzey üstüne masaya konulsaydı masada oluşan basınç kaç P olurdu? Kutunun şu andaki basıncı 2P. AB yüzeyi üzerine, yani taralı yüzeye koyulursa yüzey alanı arttığı için basınç azalacaktır. 2P'den daha az olan şıkkımız ise A şıkkıdır. Cevabımız Adana olur. Geçelim bir diğer sorumuz, ikinci soru. 21 Aralık Dünya ve Güneş'in konumu şekilde verilmiştir. Bize direkt tarihi veriyor. Tarihi verilmesi de soru çözülebilirdi. Görüldüğü gibi güneş ışınları Oğlak dönencesinde nasıl düşüyor? Dik düşüyor. Yani güney yarımküre güneş ışınlarını dik alıyor sevgili çocuklar. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Bu tarihte güney yarımkürede yaz, kuzey yarımkürede kış mevsimi yaşanmaya başlar. Doğru. Güneş ışınları güney yarımküre yüzeyinde daha fazla, kuzey yarımküre yüzeyinde ise daha az ısı oluşturur. Doğru. Çünkü dik gidiyor, eğik gidiyor. Bu tarihte güney yarımkürede en kısa geceyi, güney yarımküre en kısa geceyi, kuzey yarımküre ise en uzun geceyi yaşar. Bu da doğrudur sevgili çocuklar.
Beşinci sorumuz. Aşağıdakilerin hangisinde hem fiziksel hem de kimyasal değişim meydana gelmiştir? Işığın kırılması sadece fiziksel, demirin paslanması kimyasaldır. Kimyasal değişimle birlikte renk değişimi de oluştuğu için hem fiziksel hem de kimyasal değişim meydana gelmiştir. Diğer ikisi ise fizikseldir sevgili çocuklar. Devam ediyoruz 6. sorumuzla, hemen bakıyoruz sorumuza. Ne diyor sorumuzda? Şekildeki KLMN kaplarında farklı yüksekliklerde su ve zeytinyağı bulunmaktadır. Bir öğrenci bu sıvılarla sıvı basıncının sıvının cinsine bağlı olduğunu test etmek istiyorsa hipotezimiz belli. Cinsine bağlı olduğu. Cinsine bağlıysa yükseklikleri eşit olacak. Cinsleri farklı olacak. KM ile LN alınabilir. LN şıklarda var mı? Yok. KM var. KM'yi aldık. Yükseklikler eşit. Cinsler farklı. Basıncı bulabiliriz. Geçelim 10. sorumuza. Bir kısmı verilen periyodik tabloda bazı elementler gösterilmiştir. Bu elementlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A şıkkı F elementi ametaldir. Doğrudur soruyor. F elementi evet 7A grubunun ilk elementidir ve ametaldir. Diğerleriyle ilgili verilen bilgilerimiz ise yanlıştır sevgili çocuklar. Devam ediyoruz. 11 ve 7. sorumuz var. İlk önce 7'yi çözelim. Aşağıdaki birimlerden hangisi basınç birimi olarak kullanılır? Basıncın birimi Pascal'dır sevgili çocuklar. Kısadan çözmüş olduk. 11. Laboratuvarda çalışırken asit ve baz şişelerinin üzerindeki etiketlerin düştüğünü fark eden bir kimyagerin bu şişeleri doğru etiketlemek için aşağıdakilerin hangisini söylemesi en uygundur? Kırmızı turnusol kağıdının rengini mavi yapana baz demesi kesinlikle doğrudur. Cevabımız Adana olur. Diğerlerinde kokusunu diyor, dokunduğunda diyor, tatlarına baktığında diyor. Bunların hiçbirisi asit ve bazlara yapılabilecek akıllı insanın yapacağı bir hareket değildir. Sakın kendinizi böyle bir riske atmayın. 8. Basıncın bazı teknolojik uygulamaları aşağıda verilmiştir. Bu uygulamalardan hangileri sıvı basıncı ile ilgilidir? 1. Hidrolik fren sistemleri sıvı basıncı, hidrolik lift sistemleri sıvı basıncı, araçlarda kullanılan hava yastıkları ise gaz basıncıdır. Cevabımız Bursa olur sevgili gençler. Devam ediyoruz. 9'u çözelim, sonra 12'ye bakalım. DNA molekülü üzerinde yer alan ve belli bir protein üretimi için şifre veren DNA bölümü aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki gendir. Belli bir protein bölge üretimi diyorsa sevgili gençler, belli bir protein demek yapıp ettiğimiz davranışlar demektir. 12. sorumuzda ne diyor? Başlangıç sıcaklıkları aynı olan eşit kütleli saf K ve L sıvıları özdeş kaplara konularak bir dondurucuya yerleştiriliyor. İlk başta bakın ne demiş? Saf K ve L sıvıları demiş. Bu sıvılar dondurucuya yerleştiriliyor ve zamanla belli bir süre sonra soğumaya bırakılıyor. Bu tablodaki verilere göre 1, 2, 3 yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Hemen baktığımızda ilk sıcaklıkları 22 dakika sonra K'nın sıcaklığı 10 derece değişmiş, L'nin sıcaklığı 15 derece değişmiş. L daha hızlı soğuduğu için L'nin öz ısısı küçüktür. K'nın öz ısısı L'nin öz ısısından küçüktür demiş. Yanlış. K sıvısı 4. dakikada donmaya başlamıştır. Bakalım 10, 4. dakika 0, 6. dakika 0, 8, 0 sıcaklık sabit kaldığına göre donmaya başlamıştır. L sıvısının donma sıcaklığı eksi 10'dur.
L sıvısının herhangi bir aralıkta sabit sıcaklığı kalmamış. Demek ki L sıvısı daha ne yapmamış? Donmamış. Cevabımız Adana olur sevgili gençler. Devam ediyoruz. 13. sorumuz. 13. sorumuz tamamen sayfayı kaplıyor. Tek tek bakacağız. Bakın sorumuzda ne diyor? 60 gram A ve 20 gram B maddelerinin kimyasal tepkimesi sonucu AB maddesi oluşmuştur. Tek bir maddemiz oluşmuş. İki maddemiz tepkimeye girmiş. Tepkimede A ve B maddeleri tamamen tükenmiştir. Bu çok önemli. Buna göre tepkimenin kütle zaman grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Baktığımızda tepkimede iki tane madde oluşmuş. 20 gram ve görüldüğü gibi 60 A, bunlar iki tane oluşmuş. Ama bizde tepkimede AB maddesi bir tane oluşacak. O yüzden bu şıkkı eledik. Geldik B şıkkına. B şıkkında tepkimeye giren 60 gram ve 20 gram iki tane maddemiz var. İkisinde tepkimede kütlesi bitmiş. Aynı anda bitmiş. 60 ile 20'nin toplamı 80 gram yeni maddemiz oluşmalıydı. 40 gram oluştuğu için bu şıkkı da eledik. Geldik C şıkkına. Ne diyor C şıkkımızda? Tepkimeye giren maddelerimiz 20 gram ve 60 gram. İkisinin toplamında tepkimede tamamen tükendikleri için 80 gram madde oluşur. Oluşan maddemiz de doğrudur. Cevabımız C şıkkı olur sevgili gençler. 14. sorumuza bakıyoruz. Katı haldeki saf bir maddenin sıcaklık zaman grafiği verilmiştir. Sıcaklık zaman grafiğini gördünüz. Bu grafikle ilgili aşağıdakilerin hangisi doğrudur? İlk 5 dakikada maddede hal değişimi gerçekleşmiştir. İlk 5 dakikada maddenin sadece sıcaklığı değişmiş, hal değişimi gerçekleşmemiş. Yanlış bir bilgidir. B şıkkı 12. dakikada maddenin tamamı gaz haldedir. 12. dakikada madde başlangıçta katı, katı artı sıvı ve sıvı. 12. dakikada maddemiz sıvı haldedir. Bu da yanlıştır. 5 ve 10. dakikalar arasında madde ısı almıştır. Evet, madde hal değiştirdiğine göre ısı almaya devam etmiştir. Cevabımız C şıkkı olur sevgili gençler. 15. sorumuz basit makinelerle ilgili bir soru. Hemen sorumuza bakalım. Çok güzel bir düzenek. Ahmet makara yardımıyla yükü çatıya çıkarmak için şekildeki düzeneği kurmuştur. Buna göre Ahmet'in kurduğu bu düzenek ile ilgili 1. İşten kazanç sağlar diyor. Kella, hiçbir basit makine işten kazanç sağlanmaz. Kuvvetten kazanç sağlar, doğru mu? Hayır. Çünkü nasıl makara? Sabit makara. Sabit makaralar kuvvetten kazanç sağlamaz. Yalnızca sistemde ne vardır? İş kolaylığı vardır. Atlayacaktım neredeyse. Cevabı 2-3 diye verecektim. Gerçi şıklarda 2-3 yokmuş. Kurtarırdık. Gördüğünüz gibi şıklarda 2-3 olmadığı için gene, ama yalnız 2 işaretlenir mi? Hayır. İş kolaylığı varken yalnız 2'yi kimse işaretlemez. Sizler artık bu konulara vakıfsınız. Geçelim 16. sorumuza. Buna göre aşağıdakilerin hangisi adaptasyon örneğidir? Canlıların belirli çevre koşullarında yaşama ve üreme şansını arttıran kalıtsal özellikler adaptasyondur demiş. A şıkkı çekirgelerin 16 derecede beneksiz 25 derecede benekli olması moddur, yani modifikasyon. Kutup ayılarının beyaz kıl rengine sahip olması adaptır, yani adaptasyon. Arılarda çiçek tozu ile beslenen dişi yavrunun işçi arı olması mod, modifikasyon. Çuha bitkisinin farklı sıcaklıklarda farklı renkte bitki açması nedir? Moddur. Cevabımız B şıkkı olur sevgili çocuklar. 18. sorumuz ne diyor? Asit yağmurlarının yağdığı bir bölge için aşağıdaki hangisinin yapılması gerekir? A şıkkı fabrika bacalarına Ne takılmalı? Tabii ki filtre takılmalı. En kolay şıkkımızı işaretledik, geçtik. Geldik kaçıncı sorumuza? 19. sorumuza. 19. sorumuza basit makinelerden birine ait bazı özellikler tabloda verilmiştir. Buna göre tablodaki özellikler aşağıdakilerin hangisine aittir demiş. Bakıyoruz, kuvvet kazancı var mı? Yok. Yoldan kazanç var mı? Yok. Kuvvetin yönünü değiştirme? Değiştirir. Kuvvet kazancı hareketli makara var. Kuvvet kazancı eğik düzlem var. Gördüğünüz gibi kaldıracımız var. Kaldıracımızda yük ortada olduğu için kuvvet kazancı var. Kuvvet kazancı yok. Yoldan kazanç yok. Sadece kuvvetin yönünü değiştirir. Cevabımız C şıkkı olur sevgili gençler. Hemen bakalım 17. sorumuz ne diyor? Üçgen, daire ve yıldız şekilleriyle gösterilen elementlerin atom numarasına göre sıralaması verilmiş. En büyük atom numarasına sahip olan üçgen, sonra daire, sonra yıldız. Üçgen ve daire ısı ve elektriği iyi iletir ve oda sıcaklığında katı haldedir. İkisi de nedir? Metal olacak üçgen ve dairemiz. Ve üçgen daireden daha büyük bir atom numarasına sahip. Yıldız 8A grubunda yer alır. Oda sıcaklığında gaz halindedir. Hemen bakalım. Şimdi hatırladığımız bilgilerle hepsinde yıldız 8A grubunda yer alıyor. Yıldızdan eleme yapamadık. Üçgen daireden neydi? Hemen bakın ne yazmıştık? Üçgenin atom numarası daireden büyük olacaktı ve ikisi de oda sıcaklığında ısı ve elektriği iyi iletecek ve katı halde olacaktı. Metallerden bahsetmişti. Hemen baktığımızda burada üçgenimiz hidrojen ametal. Burada bakalım, burada ikisi de ametal. Buraya geldik C şıkkına. Evet, ikisi de metal ama üçgenin atom numarası daireden büyük olacaktı. Bunu da eledik. Bir tek şıkkımızı doğrulayan D şıkkımız var ve son sorumuza geçtik. Son sorumuz ne diyor? Tohum şekli düz ve buruşuk olan bezelyeler çaprazlandığında oluşan bezelyelerin tümünün düz olduğu gözlenmiştir. Düz ve buruşuk çaprazlanıyorsa ve hepsi düzse bilin ki çaprazlamamız homozigot çaprazlamadır ve bilin ki düz ve buruşuk çaprazlamalarda hepsi düzgünse düzgün tohumluk nedir? Baskındır. Buruşuk tohumlu bezelyede düz tohum aleli bulunmaktadır. Buruşuk tohumlu da düz tohum aleli ne yapmaz? Bulunmaz. Çünkü buruşukluk baskın değil, çekiniktir. İkisi de çekinik olmak zorunda. B şıkkı çaprazlanan bezelyelerden tohum şekli düz olan bezelye heterozigottur. Tohum şekli düz olan homozigottur. Bu da yanlış. Oluşan bezelyeler homozigottur. Oluşan bezelyelerimiz büyük D küçük d heterozigottur. Bezelyeleri de düz tohum aleli buruşuk tohum aleline baskındır dedi. Doğru söyledi. Cevabımız da D şıkkı oldu. Kanalımıza abone olmayı unutmayın sevgili öğrenciler. Elimizden geldiği kadar hızlı çözüm yapmaya çalıştık. Sıkılmamışsınızdır umarım. Beğenilerinizi yorumlara aktarmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Başarılar.